Kuruluş Osman dizisi daha çok uzun sürecek. İşte Burak Özçivit'ten iddialı sözler. Burak Özçivit, yaz döneminde yoğun ama halinden çok mutlu. Kuruluş Osman gibi 4 sezon süren ve çok da büyük başarılar kazanan bir dizinin başrolü olmak kolay değil. Kış sezonunda yoğun bir çalışma temposunun ardından yaz döneminde de Berber isimli sinema filmi ile uzun bir aradan sonra çok farklı bir karakteri canlandıran Burak Özçivit, halinden oldukça memnun. Ünlü oyuncu, Kuruluş Osman dizisinin 5. sezon çekimleri öncesinde başlayan Berber filminde her şeyin yolunda olduğunu söyledi. Mert Yazıcıoğlu'nun da kadrosunda yer aldığı dram dolu Berber isimli film hakkında detay vermek istemeyen Burak Özçivit, yaz döneminin kendisi için çok yoğun bir süreç olduğunu şu sözlerle ifade etti. Apar topar başladık. Aslında bu yaz program çok sıkışık, Kuruluş Osman başlayacak. Şimdi Berber filmini çekiyorum. Film çekimleri bitince, dizi için sete geçeceğim. İyi gidiyor. Film hakkında detay vermek istemeyen ve bazı şeylerin sürpriz olmasını istediğini anlatan Burak Özçivit, uzun zaman sonra yeni bir karakterde yer almanın kendisine de iyi geldiğini ifade etti. Oyuncu, farklı bir şey olacak. Uzun zamandır ben de günümüzden bir şey yapmayı özlemiştim. O anlamda iyi gidiyor. Ekip güzel, set güzel, bayağı motive ediyor, dedi. Kuruluş Osman dizisinin 5. sezonu da yine çok sert sahnelerle dolu olacak. Burak Özçivit yeni sezonda hikayenin çok değişeceğini belirterek şunları anlattı. Bu sene değişik bir hikaye olacak. Aslında hikayemiz bu sene başlıyor diyebiliriz. Devlet kurulması üzerine ilk girişimi bu sene yapacağız. Burak Özçivit, bu sözleriyle aslında Kuruluş Osman dizi projesinin daha uzun yıllar süreceğini de anlatmış oldu. 20 Kasım 2019 tarihinde başlayan dizi anlaşılan çok iyi reytingler aldığı için daha uzun yıllar izleyicilerle buluşmaya devam edecek.